Tarafta göze.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Satılmış Alkan. Bolu Seben Hoçaş köyünde YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün köye geldik. Köyde vlog çekeceğim size arkadaşlar. Kısa da olabilir. Misafirimiz var. Tekirdağ Çerkezköy'den birader geldi. Kız birader geldi. Köye geldik. Şöyle bir saç kavurma yapacağız. Etleri doğradık.
Anne sen.
Şey yağında kattık. Kuyruk yağını. Saç kavurma yapıyoruz gördüğünüz gibi. Bu şekilde göstereyim saçımızı da. Soba şeklinde. Tabii her zamanki gibi anam yine aynı yerinde oturuyor. Gördüğünüz gibi selamlarınızı hep iletiyorum ona. Onun da herkese selam var. Doğru değil mi? Herkese selamı var mı?
Herkese selam söyle.
Tamam.
Herkese selam söyle. Selam.
Herkese selam var arkadaşlar. Onun yanına geldik. Şöyle. Civcivlerimiz de burada. Tabii civciv denecek yeri kalmadı artık bunların.
Anne sensin arkasında.
Şuna bakın. Koca koca oldular. Gördüğünüz gibi. Kaç? 18 tane miydi?
Ha.
18 tane
18 tane.
civcivimiz var arkadaşlar. Tavuğumuz hepsi de işte artık bunlar. Bunları büyük ihtimalle bugünlerde bayram içerisinde kesebiliriz. Evet. Şöyle göstereyim. Şeyimizi arkadaşlar. Şey artık kuyruk yağıyla yapıyoruz. İpimizi. Bu şekilde. Evet. Biraz pişsin bu. Saç kavurma yapıyoruz. Saçta yapıyoruz. Bizleri saç bunun. Görüldüğü gibi. Evet arkadaşlar.
Ben ya.
Şöyle. Bakalım ki yanmasın. Böyle bir saç aldığınız zaman arkadaşlar ilk önce kuyruk yağıyla bir şey yapmanız gerekiyor. Doğru değil mi? Hani? Değil mi? Bunu bir kuyruk yağıyla bu saçı
Yağlamak gerek. Yağlamak gerek.
yağlamak gerekiyor. Yoksa şey yapmaz yani.
Evet arkadaşlar, saç kavurmamız oldu. Şimdi yiyeceğiz. Bugün evde yiyeceğiz. Hakkınızı helal edin diyorum ben. Evet. Şimdi ben eve çıkacağım. Bakarız evden de bir iki kare alabilirim. Evet arkadaşlar.
Ben garip topu.
Hava ışıdı.
Bir ona da sakın.
Ha, karardı artık. Köyde görüyorsunuz.
Işık yanıyor.
Şöyle. Yani görülecek gibi de değil. Ama yani cırcır böcekleri ötüp duruyor. Şöyle sessiz, sakin. Yani evimizdeyiz. Biraz sonra gideceğiz. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Saç kavurma yaptık. Kısa bir video atacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İzlediğiniz için çok sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle.